Hepinize merhaba arkadaşlar. Haberle karşınızdayım. Belki bazılarınızın üzücü, bazılarınızın üzücü değil. Full Throttle oynuyoruz bugün. Full Throttle'ı belki çok oynayanlar vardır. Ben eskiden çok fazla oynuyordum. Yani okuldan gel, oyunun başına otur, 7'de falan kalk bilgisayarın başından ya, çok oynuyordum. Ve bugün bu oyun çok fazla oynayanlar için kötü bir haberim var. Ya nasıl diyebilirim ama anam bir şey düştü. Full Throttle unutuldu arkadaşlar. Ama şu anda benim bildiğimlerde en çok unutulan oyun, yani en az oynanan ve en çok unutulan oyun bence Full Throttle şu dünyada. Nedenini hemen göstereyim. Oyun görüyorsunuz 61.000 like almış. Ben de eskiden like vermişim. Ama oyunu 0 kişi oynuyor şu anda. Oyunu oynayan kişi sayısı 0. Oyun yapımcısı demiş ki "Game no longer being developed and supported." Yani oyun daha fazla güncelleme almayacak ve daha fazla desteklenmeyecek diyor. Biz bugün bu oyunu oynayacağız bakalım. Aga be. Ne kadar oynuyordum lan ben bu oyunu. Çok oynuyordum. Şu anda sıfır kişi oynamış lan. Azıcık da olsa biraz oynuyor. Benim oyunum niye bu kadar kasıyor lan? Çok kasıyor lan. Arkadaşlar ben görüyorsunuz bayağı iyiydim ben bu oyunda. Bakayım, araba şuradan çıkartılıyordu, hatırladım şimdi. Abi benim mesela bir sürü arabam varmış lan. Ferrari çıkartacağım. Şunu çıkartalım. Nerede? Aa. Ne güzel yapmışsın lan arabayı. Aga be. Çok güzel. Aa, çok hızlı. Dur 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 dur. Aa. Burada bir tane pist vardı. Nerede o pist? Bir tane pist vardı, öyle hatırlıyorum. Abi o kadar uzun zamandır oynamıyorum ki. Arkadaşlar burada kasarsa biraz kusura bakmayın. Nedense dünden beri biraz fazla kasıyor oyun. Acaba genel bir sıkıntı mı var? Aga bu nasıl bir araba? Sürünmüyor ki araba. Arabanın hızını test edecek bir yer yok mu kardeşim bu oyunda? He kanka. Abi nasıl bir araba yaptınız? Araba drift arabası yapmışlar. Abi yavaş, okey. Başka arabalara bakalım.
Ayrıca bir de oyunla ilgili şeyler söyleyeceğim. Bu oyunu benim önceden çok fazla izlediğim YouTuber'lar da izliyordu. Oynuyordu ve çekiyordu. Ya yani bunu oynayan çoğu YouTuber da aşırı severek oynuyordu. Ondan dolayı ben de üzgünüm birazcık. Çünkü şu anda benim bildiğime göre bu oyunu çeken YouTuber sayısı 0 diyebiliyorum ben. Çünkü tek bir server olup o serverda 3 kişi olması bence bayağı gayet az. Şu anda oyundaki tek YouTuber benim diye düşünüyorum. Neyse bir tane pist vardı. Onu hala nerede olduğunu hatırlayamadım. Geziniyoruz işte böyle ama bak bu araba kaymamış. Hem hızlı da bu araba. Dur lan ben şimdi hatırladım. Ben bu arabayı izlediğim YouTuber'lardan görüp almıştım. Ama çok çalışmıştım. O zaman Ford, Jeep Ford'um falan vardı. <laughs> Zor oluyordu biraz almak. Oyunun haritası falan mı değişmiş bu arada? Ne oluyor? Ama oyun çok güzel. Neyse sıkıştık burada. Şu arkadan çıkalım. Araba gerçekten sıkıştı mı? Burada araba içten sorma olsaydı çok güzel olurdu. Bakayım var mı? Yok. Ha hatırlıyorum ben bu oyunda roleplay yapıyordum. Tek başıma. Ay arkadaşlar ya şunu hatırladım. Roleplay yapıyordum da o kadar utanç vericiydi ki. <laughs> O ne lan? Orada bir şey var. Dur bakayım. Yoldan gidelim. Sabah oldu daha iyi. Aha. Yani ben yerimi buldum. Şimdi bayağı bir geri gidelim biz buradan. Basacağız çünkü. Herhalde uzaya uçacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Kemerlerinizi bağlayın. Uçuşa geçiyoruz. O, hayır. Hayır. Oha ne kadar gerçekçi be. Bu ne?
Bu ne? Arabaya bozduk arkadaşlar. Ne oluyor lan? Arkadaşlar kesinlikle bu oyunda yüzmeye çalışmayın, çarpılıyorsunuz. Ne oluyor lan? Karakter çarpıldı bu arada gerçekten. Aa, dayım girdi oyuna. Dayı ne yapıyorsun ya? Neyse bakalım. Aa, çıktı. Aa, 50 kere gidip çıktı. Neyse. Tesla'ya bakalım. Model S almışım ben. Nasıl bir şeymiş? İyiymiş bak. Bu tam gezi arabası bu arada. Tesla deyince aklıma şey videoları geliyor. Elon Musk'ın Tesla dünyanın en iyi arabası dedikten 5 saniye sonra ekrana Togg'un çıkması falan. <laughs> Aa dur. Bak buraya girmeden edemem. Neden diye sorarsınız. Ben buraya her oyuna girdiğimde 50 kere gidip çıkmışımdır, o yüzden yine yapacağım. Arkadaşlar ben bilmiyorum, belki kanalda bunun videosu vardır. Ama hiçbir fikrim yok, olmayabilir. Ben yok diyebilirim ama varsa yazabilirsiniz yorumlara. Bu kaç katlı bu? Lütfen duvar olmasın. Ve duvarı var. Aşağı atlayacaksın çünkü. Ah! Tamamdır. Şimdi sıradaki arabamız ne? Honda Civic F2. Oy. Bir dakika. Bir saniye. Dur, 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 dur. Bundan önce hemen. Tamam bir dakika. Ha. Anladım. Benim herhalde aldığım ilk araba buydu. Bu Ford'tu. Ama yanlış hatırlamıyorsam. Ama bak şunun doğru olduğuna eminim arkadaşlar. Bu konuda bana güvenebilirsiniz. Oyunda ilk aldığın araba bir tane küçük bir tane Audi'ydi. Burada oyunda ne kadar zor para kazanıyor ya. Abi adam 20 mil sürmüş, 24 bin. Bu oyunu nerede araba alıyorum ben? Götürün beni nerede ara. Göster. Aa Can kardeşim dayım da oynuyor. Herhalde o yüzden çıkmış. Tamamdır. Sanırım bir şey kalmadı. Ah, dur dur dur, kaza yapacağız. Kırdık arabayı arkadaşlar ya.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Tamam, abartmayacağım.